Şimdi kalitesiz yağ, e, araçlarımız yüksek ısıya ulaştığı için yüksek ısıda kalite standartı düşerse e, yağlama yapamaz. Yapamayan e, motorda metal metale aşırma olur. İki metalin arasında sürtünmeyi sağlayan motor yağıdır. Kalite düştükçe e, sürtünme daha çok ısı yaratır ve bu sebepten dolayı aracın yatakları, pistonları sarar. Herkes tabii bütçesine göre önce yağ koymak istiyor. Herkes her şeyin ucuzunda ama sonrasında da vay yandım, vay bittim falan hesaplar oluyor. Tabii ki şikayetlerimiz şunlar. E, yağın niye çabuk karardı? Yağım e, atıyorum e, niye erken değiştiriyorum, niye geç değiştiriyorum? Herkesin farklı farklı şikayetleri var. En çok e, şikayetlerde genelde e, niye motorum çabuk ısınıyor veyahut da ne bileyim niye yatağım sardı, e, talaş neden oluşuyor? E, bu da tabii hali sürtünmeden dolayı, yağın kalitesinden dolayı oluyor. Genelde şikayetler bunlar. Motorun ömrünü kısaltıyor. İnternetten yağ getirenler oluyor. E, yağı nereden aldığını bilmiyor. E, bazen de yine internetlerden biz de görüyoruz. Adam merdiven altı tabir ettiğimiz varillerden bidonlara bastırmış, e, piyasaya sürüyor, internetten satış yapıyor. Ama alan şahıs ben aynı yağı ucuza aldım diyor. Öyle değil. E, her yağın bir memlekette bir distribütörü var, bir bayisi var, bir toptancısı var. Yani eline koymuş gibi bulabileceğin bir e, yeri varken hiç bilmediğin hayali bir ürün alıyorsun. Taksi müşterilerim var. E, altı yüz binde gününde yağ değiştiriyor. Hiçbir sıkıntıları yok. Ama bir de böyle zamanını geçiren, ya bin geçirdim, üç bin geçirdim, beş bin geçirdim, yüz elli binde araba diyor motor istiyor, diyor, yağ yakıyor diyor. Yani kendine hiç pay biçmiyor.
Kötü yağlar arabaya yatak sardırır. Motoru krangını pistonla şey kitler. Araba yatak sarar kötü yağda. Ömrünü bayağı kısaltır yani. Yağ kanallara gitmez mesela. Araba yağlama yapmayınca her tarafını bitir, kitler kalır yatakları. İyi bakarsan yağına, suyuna, her şeyine iyi bakarsan iyi gider yani. Ama sen yağına, suyuna hiç iyi bakmazsan, kalitesiz yağlardan atarsan ömrü o kadar işte kısalır. Kapalı yağlardan alacak, açık yağlardan almamalar lazım. Bir araba rektifiye giriyor, on beş milyar masraf çıkar. Müşteri üç yüz beş yüz liradan kaçarken on beş bin lira mal olabilir.
Güzel, iyi yağ kullanacak. on binde veya on beş binde, tamam mı? Yağ, yağlar var. on binde ise on binde değiştirmesi lazım. Şu araç hararet yapmış mesela. Piston. Hararet yapmış. Ya bu dükkanın başta ismini alsan, başta ismini. Bak bu honlama yapılan, bu da yapılmayan. İzlere bak.
Bu izlerin şeyi yağ tutması için.